Evet, yeni bir seriye başlıyoruz arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Şimdi ben bağlandım. Murat abi, Serdar buradasınız değil mi?
Hı hı.
Karakterleri siz seçin. Bana da tavsiye edin hangisini seçmem gerektiğini, ben çünkü bilmiyorum.
Ben daha şeye giremedim.
Ha bak.
Server'a giremedim.
Tamam, bak server abi.
Evet, Kırmızı Kep, Yaşlı Kurt, Serdar.
Aynen.
Ben bağlanıyorum.
Şifre HJKL.
Tamam.
<laughs>
Evet, ben bağlandım.
Hoş geldin abi.
Ben Viking Hatun'u alacağım kardeşim.
Ben de hiç serverlar görünmüyor ya. Neden öyle?
Şey yap. Orada
Ha, gördüm sonunda.
peki.
Abi şifreyi atsana Skype'tan.
<laughs> Tamam, atıyorum.
Evet.
Kimi seçsem acaba ya?
Var mı kafanızda bir karakter? Daha önceden böyle.
Ben Viking kızı aldım abi.
O iyidir o.
Ben kimi alayım? Wilson'ı mı alayım ben?
Bilirsin alabilirsin. Balaremzi'yi alabilirsin.
Benim adam Palaremzi, güçlü adam, tok karın ile güçlenir. Canavarlardan ve karanlıktan korkar.
Aynen. Ama double vuruyor.
He.
Mesela benim 5 vuruşta öldürdüğümü sen 3 vuruşta öldürüyorsun.
Tamam, ben Wolfgang'i alayım. Ben güçlü değilsem başka kimse
Ben de o zaman
Ama senin sürekli köfte möfte yemen lazım yani güçlü
güçlü değildir.
evet.
kalman lazım.
Karnını doyurman lazım. Ben de
Yerim herhalde.
Yani bir zamanlar şey al, yani sürekli yemiş falan toplarsın.
Wilson'ı alıyorum o zaman.
Hı.
O şekilde hayatta kalırsın. Bir yere base yaptığımız zaman
Tamam, deneyelim. Tamam, herkes hazır mı?
Serdar da seçsin ne seçecek?
Wilson. Hazırım ben.
Tamam.
Tamam. Hadi diyorum ve başlıyoruz.
Ben daha dedim.
Hadi dedim. Aa, kıyafetler var, bir saniye. Rastgele eşya.
Burak'cığım ben de kaydı başlattım.
Efendim abi.
Benim yerime kayıt girişi yapar mısın kardeşim?
Merhaba arkadaşlar, Yaşlı Kurt kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda çok sevdiğim kardeşim Kırmızı Kep var ve onun da yakın arkadaşı Serdar 146. İstanbul'dan, onun da kanalı var. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Kırmızı Kep merhaba, Serdar merhaba. Merhaba Murat abi,
Merhabalar abi.
Merhaba dedim ya.
nasılsın?
<laughs> Teşekkür ederim.
Abi çıplak mı başlasam acaba?
Evet. Hadi bakalım.
Yeni bir seriye başlıyoruz.
Serdar geldi.
Tamam, ben de başladım. Çok uzun zaman sonra ilk defa Don't Starve oynuyorum. Hepinize başarılar.
Burada tuhaf tuhaf ağaçlar var burada.
Aynen.
Evet, bu da başlangıç dansı.
Şimdi tecrübeliler olarak ne yapacağımızı bir kişi yönlendirsin bizi.
Evet.
Serdar da iyi oynuyor bu oyunu.
Şimdi
Murat abi de.
Burak sen üst tarafa gittin. Sen üstten en üste yetiş.
Yağdırmaya devam edeyim.
Aynen en üste yetiş.
Hı hı.
Tamam mı? Ve sola doğru deniz kenarından gel. Ben sola gidiyorum abi.
Tamam.
Ben
Sen de aşağı git abi.
tamam abi.
Herkes saat yönüne doğru
Tamam. Zaten benim üstüm kapalı.
gitsin.
Denizi takip edeceğim duvar köşesinden.
Aynen. En üstten deniz kenarından git ki samanınızı eksik etmeyin, baltanızı eksik etmeyin.
Samanlık seyran olur mu abi peki gönüller bir olunca?
Evet.
Ya senin yanında her şey olur tosun.
<laughs> Eyvallah abi. Her karakter için 12 tane çiçek taç anlamına geliyor değil mi? İhtiyacımız var öyle şeylere.
Aynen. Aynen. Sizin aynen o şekilde taç yaparsanız mükemmel olur size.
Tamam.
Ben çakmak taşı bulamıyorum abi.
Bana yaramadı o. Ben de bulamadım henüz.
Aynen ben.
Ve aha buldum bir tane.
Çakmak taşı, balta, aynen. Şey için değil mi? Ağaçları kesmek için baltaya ihtiyaç vardı.
Kesinlikle.
Şöyle kurumuşu kessem.
Abi senin taraf fenaymış ya.
Kimin?
Bataklıklar Murat abinin. Sen batıya gittin değil mi?
Ben aynen sola yardırıyorum abi. Deniz kenarından aşağı doğru geleceğim.
Ben seni haritada görebiliyor muyum? Senin keşfettiğin yerleri. Sanki şu anda
Yok işte.
Yok göremezsin.
görünmüyor.
Onun ayrı bir şeyi var.
Görünmüyor.
Büyüsü var. İlerleyen
Ama o gerçekçiliği
Ha.
zamanlarda onu açıp.
bozuyor herhalde değil mi?
Yok, oyunun büyüsü var yani hile değil.
Nasıl yani?
Oyunda bir şey var. Bir masa gibi bir şey var.
Ha.
Onu yaptığın zaman sen benim gittiğim yerleri de görebiliyorsun.
Hadi ya. Birbirimizin
Tabii.
Abi süpermiş ya.
açtığı yerleri mi görebiliyoruz?
Aynen, aynen. Ağaç kesmeyi unutmayın arkadaşlar.
Evet.
Abi ateş, öncelikle ateş yapabilmemiz. Oyunu hiç bilmeyen arkadaşlar Don't Starve nasıl bilmiyorsunuz?
Aynen işte ağaç kesmemiz lazım.
Ayıp yani. <laughs> Açıklayacaktım.
<laughs>
<laughs> Nasıl bilmezsiniz?
<laughs> Nasıl bilmezsiniz abi? Bana açıklatıyorsunuz. Şimdi gündüz kısaca açıklayalım. Bakın şu sağ üst köşede gün 1 ve akşamüstü. Ne derler buna? Akşamüstüne.
Yani Allah bataklık var burada.
Yatsı mı?
Yatsı. Aynen yatsı.
Aynen, şu an yatsı. Gece olmak üzere. Gece olunca her taraf karanlık olacak. Bizim ateş yakmamız gerekecek hayatta kalmamız için. Herkes şu anda topluyor materyallerini. 3 tane saman ve 2 tane odunla kamp ateşini yakabiliyoruz. Aynı zamanda.
Evet.
Ve karanlıkta kalmamak lazım her türlü.
Domuz kralı arıyoruz.
Efendim?
Karanlıkta hiçbir şekilde kalamayız, o da var.
Aynen. Akıl sağlığı düşüyor. Can gidiyor ve geberip gidiyoruz.
Hani diyenler için. Evet.
Domuz kralı bulursanız birbirimize haber edelim.
Haber veriyoruz.
Aynen.
Domuz Kral bizim yerleşim yerimiz olacak değil mi? Yanı.
Aynen.
Buffalo'lar yakın bir yerde olsun aynı zamanda abi.
Gece olmak üzere. Arkadaşlar gece olmak üzere bu arada. Şu an sürekli ilerliyor muyuz? Bir şey mi topluyoruz?
Ben ilerliyorum.
Ya ben bir şeyler topladım gece
Aa, ben sürekli bir şeyler topluyordum.
Topla tabii açlığın için.
şey yapabileyim diye.
Aynen.
Gece oldu. Gece oldu. Şunu yakayım.
Ben bataklıkta geceye geçiriyorum. Lanet olsun.
Tamam. Bataklık tehlikeli. Bu arada 12 tane çiçekle bir tane şapka yapabiliyorum.
Aynen.
Aa, hasır şapka da yapabilirim ama şu an ihtiyacım yok.
Ben az daha gidiciydim. Bug oldu abi.
Hadi ya.
Yapma ya.
Evet. Karanlıkta kalıyordum. Ateşi yakmadı eleman.
Dropladı mı, ne oldu?
Mutlaka meşaleniz olsun arkadaşlar.
Ya bilmiyorum ya. Evet.
Ben ateşin ortasında ayin yapıyorum abi. Sürekli dolanıyorum ateş.
O zaman ben de parti yapayım.
<laughs> Şu açlık durumum 137.
Şöyle.
Bu akıl sağlığım, bu da canım. Akıl sağlığı düşüyor şu anda gece olduğu için. Kafama taç yaptım. O da akıl sağlığının yükselmesine yarıyor. Sinirlerini yatıştırmak için bir şapka, çelenk. Şurayı da geceyken parçalayalım.
Yardırın abi. İğrenç iğrenç sesler geliyor bataklıktan.
<laughs> Abi, bataklıktan nefret ediyorum ben ya.
Orası öyle ya. Mesela doğaya zarar vermemeniz için kozalakları tekrardan dikmeniz gerekiyor. Yoksa başınıza çok bela. Aa, yukarısı çıkmaz. Ha tamam, devam.
Kozalakları aslında şimdilik yanında tutabilirsin abi. Daha sonra onları kullanabiliriz.
Evet. Kömürlük olarak kullanabiliriz.
Ya kömürlük yaparız.
Ben ham maddeleri şöyle uğraşıyorum.
Yakacak ağaç kütleleri oluştururuz. Bir kısmını da saklarız Treebeard'lara.
Aynen.
En güçlü dövüş şeyi Spear miydi?
Abi şüpheli mermer var. Ben daha hiç karşılaşmadım. Ne yapayım?
Mızrak değil mi? Mızrak abi.
Geç onu geç.
Tamam.
Geç abi onu hiç. Şu an bulaşma.
Tamam, mezarlığa geldim bir tane.
Robot atları bulursan mutlaka söyle bana, buzdolabı parçası için lazım o.
Evet. 2-3 tane indirmemiz lazım değil mi onlardan?
Gear mıydı?
Aynen.
Benim sürekli et yemem lazım değil mi güçlü kalmam için?
Sen normal yemiş de yiyebilirsin.
Hı.
Ya sen tok ol yeter. Aha bir tane domuz buldum.
Bakın şu tavşanı yakalamaya çalışacağım. Şuraya tuzağı kurayım. Tavşanı yuvasına doğru kovalayacağım.
Yalnız oyunda çalı yok, dikkat ettiniz mi?
Oha. Çalı mı? Ben saman mı?
Evet. Direkt sopalar var yerde.
Yok, çalı çalı.
Direkt sopalar var yerde değil mi?
Aynen. Niye çalı yok?
Bunu fark ettim bilmiyorum. Belki ayarlardandır.
Aha kayalık yeri buldum.
Yo, default. Aa, girmiyor. Önceden ben çok rahat 2 sene önce güzel tavşan yakalıyordum, paslanmışım.
Yok tavşanlar daha zorlu oldu 2 sene önceye göre yakalanması.
Ha, güncelleştiriyorlar değil mi?
Evet.
Güncellemelerle.
Ama şimdi şey yapabilirsin mesela. Onları köşeye sıkıştırarak öldürebilirsin veya direkt kovalayabilirsin ama zikzak çiziyorlar.
Valla ben... Heh, aldım.
Çok
Şey ya, tuzağı böyle yuvaların yanına koyuyorum. Daha sonra onları kovalıyorum yuvalarına doğru. İçine giriyorlar.
hmm.
Bak şöyle video geliyor.
Tavşan yuvaları iyi ya.
Bu neymiş lan?
Kış için.
At için buna.
Aynen, onu da yakaladım. Güzel. 2 tane tavşanım var şu an.
Abi şimdi burada kış ve yaz kaçıncı günlerde geliyor?
Ne?
21. herhalde.
Kış değil mi? 21'de giren.
Aynen. O civarda geliyor.
Yaz ne zaman geliyor?
O da 39 mu? O civarlarda. Tam emin değilim.
Kış hemen bitince mi yoksa arada var mı biraz vakit?
Allah kahretsin.
Kış biter bitmez işte ilkbahar ya sonbahar kış olayı var.
Zayıfladım ya.
Ha iyi. Ya zayıflaman iyi değil de şey de iyi. <laughs> Baharların olması iyi.
<laughs> Aynen, eğer yaz modu açıksa yazın kavrulacağız. Onun için ateş yakmamız lazım ve iyi stok yapmamız lazım.
İyi. Ateş mi yakmamız lazım? Neden?
Tabii. Aynen. Aa,
Ne için ateş yakmamız lazım?
yaz ateşi. Abi ben çok acayip bir yere girdim ya. Hiç hoşuma gitmeyen bir yere girdim. Hmm.
Nasıl bir yer?
Kayalık. Benim acil et bulmam lazım.
Ha, bayağı çöl yani. Çöl gibi bir yer.
Aynen.
Açlık durumunuz ne alemde şu an?
Benimki 61.
Ya fena değil. 96 şu anda benim yiyeceğim var biraz.
Murat abi sen W ile falan mı yürüyorsun yoksa mouse'la mı?
Yok, W ile.
Hmm.
Senin yumurtan nerede lan? Tamam, dokunmuyorum sana ya. Git buradan. Abi
<laughs>
Ah.
dokunmuyorum sana. Gitsene lan.
Taş yolu buldum.
Abi buldum. Şeyi buldum. Kralı mı buldum?
Domuz kralı mı?
Aynen.
Yo. Kral değil. Maxwell'in heykelini buldum.
Hmm.
Şeyleri yakında mıdır?
Patika yol varsa taş. Taş patika yol varsa muhtemelen sonundadır.
Şu anda taş yolu takip ediyorum.
Ya da öbür ucunda.
Taş yol mu? Taş yol gördüm ben.
Evet, taş.
İlk başladığımız yerde taş yol vardı.
Abi ne lanet bir yere girdim ben ya.
Şu yukarıda hediye paketi var. Onu bilim makinesinin yanında açıyorduk değil mi?
Evet.
Hediye paketi mi?
Bana hediye paketi düşmüş.
Hı hı. Birazdan bize de gelir.
O oyuna girdiğimden beri var. Bir önceki denememde düşmüştü.
Abi sanırım çalıların yerine şeyler geldi. İnce dallı ağaçlar burada.
Onlara vurunca düşüyormuşlar.
Yani onları kesiyor normal ağaç gibi ince dallı ağaç kozalağı düşüyor. Bir de şey düşüyor.
Hmm.
Çalı çırpı falan düşüyor. Değnek falan düşüyor.
O zaman onlara bir darbe atmak lazım.
Bufaloları buldum.
Evet.
Çok güzel.
UFO'lar mı buldun? Var mı bayağı? Ne tarafta?
Yani şu an 3 tane gördüm. Oo, bayağı var burada. 5-6 tane var.
Tamam.
Süper. Onlar bayağı kullanışlı.
Devam ediyorum. Taş yolu takip ediyorum şu an.
Allah'a şükür çıktım. Oha, burada yemiş dünyası var lan.
Abi şey var burada. Bir tane çiçek var.
Aha, taş patika yolu buldum.
Vazonun üzerinde, bir tane masanın üzerinde. Ne yapayım?
Alma onu sakın.
Tamam. Ne gelecek alırsam?
<laughs> Canın gidecek.
<laughs>
Bak, kapalı sandık bulursanız açmayın ha.
Yanıyor değil mi?
Kapalı sandık.
Aynen. Taş patika yolu buldum. Takip edeyim mi acaba?
Poh da çıkabilir. Değil mi o sandıktan?
Bu ne ya?
Aynen. Aha, gel buraya.
Aa, orada köstebekler var sanırım. Ne yapayım? <laughs> İlk kez görüyorum ben bunları hep.
Aa, bir saniye, şeyi aktif etmemişim. Ya tüh. Onu değiştirebilir miyim?
Neyi?
Modlarda böyle bir şeyin üzerine gelince kaç tane ne fayda sağlıyor, ne eksiltiyor onları yazıyordu.
Hı hı. Değiştiremezsin artık.
İhtiyaç var mıydı ona?
Yok ya.
Hayda, ben ona göre yiyordum yemem gereken şeyleri.
Siz taş patika yolu takip ettiniz mi?
Yo.
Ben yolu bir dakika.
Ben şu an taş patika yolunu takip ediyorum. Muhtemelen bir ucunda domuz kral olacak.
Burada domuzlar var şu an. Yolu takip ettim.
Tamam. Onun etrafında vardır.
Aha buldum herhalde. Aynen, domuz kralı buldum abi.
Tamam.
Hem bufalolar da buraya çok yakın.
Tamam. Base'imizi oraya kuracağız.
Dümdüz yukarıya doğru çıktım. Zaten bir taraf adaydı.
Onun alt tarafında yemiş dünyası var, biliyor musun?
Neyin?
O patika yolunun alt tarafında.
Gece oluyor bu arada, hazırlıklı olun.
Aynen.
Hazırız ya, sıkıntı yok.
Ya şuna bir tane vurayım bakayım ne oluyor.
Ben şuraya ateşimi yakayım ya. Evet, yemek yemem lazım. 39. Şu yemişleri pişireyim. Şu anda bulduğum bütün yemişleri yiyeyim değil mi? Base yapamayız zaten daha bunlar çürüyene kadar.
Tabii ye ye.
Ya karnın doyana kadar iyi işte. Fullene kadar.
Normalde bir tane mod vardı arkadaşlar.
Yukarıda sol tarafta bir hediye var.
Üzerinde aynen işte onu bilim makinesinin yanında açacağım.
Üzerine o zaman mı tıklayacağım?
Evet.
Okey.
33 13 kaç? Yemiş kaç tane dolduruyor? 95 107 12 falan herhalde değil mi?
Bilmiyorum bak.
12. Yani kızarmış olanlar 12.
Heh, 12. 232 oldum. Bak ben şişmanladım. Havuçları da yiyeyim.
Bıyıkların uzadı mı?
Bıyıklar var evet. <laughs> Yalnız böyle bir tipe kafasında çiçeklerden çelenk çok komik ya.
<laughs>
Ah 300 oldu daha fazla.
Şimdi sen domuz kralının orada mısın?
Aynen buradayım abi.
Aha burada mandrake var.
<laughs>
Niye gülüyorsun lan?
Bu domuz kralla aklıma şey geldi, Van Damme'daki. Ivan.
Ha. <laughs>
<laughs> Neydi onun adı? O da Mandrake'ydi.
Abi burada bayağı bir yemiş var.
Yok. Mandrake normalde büyücü. Arı görürseniz haberim olsun.
Şu odunları da alayım.
Arıları
Bir tane arı gördüm.
Kelebekler filan.
Biraz geride kaldı ama bayağı şey olan bu meyveler neydi bunun adı?
yemiş.
Yemiş. Bayağı yemiş olan bir yere geldim.
Tamam.
Aa şey.
Böyle yeşil bir yer.
Bu ayak izlerini takip ettiğimiz bir yaratık var ya.
Ha.
Koalefant.
Onun izini buldum.
Fil.
Bil.
Dur bir takip edeyim ya. Tüyü almıştım.
Ama
Ona 5 kere vuruyorsun, geri çekiliyorsun. 5 kere vuruyorsun, geri çekiliyorsun.
Eğer bulabilirsen keseriz onu. Ben şu an domuz kralının oraya gidiyorum.
Şöyle.
Oha lan çok uzun.
bir tane arı gördüm.
Hayır.
Bir tane arı kovan daha gördüm. Aha hemen kıyının yanında yol var.
Ben onu bir takip ediyorum abi.
Abi atları gördün mü?
Bakın bunu
Atları görmeden burada ilginç bir şey var ama.
ayak izleri görüyorsunuz değil mi? Bu tarafa doğru gidiyor.
Mermer kare bedeni var.
Aha.
Bir de mermer şeyler var. Heykeller var.
Yok gerek yok şimdi onlara.
Ha,
Eğer atları görürsen o lazım bize.
Şöyle devam.
tamam.
Tamam domuz kralı sanırım ben de buldum.
Devam. Bir tane domuz kral yok mu zaten?
Hı
Ha, yanıma geldin yani.
hı. Hı. Aynen buldum.
Şuradan devam.
Güzel kurbağa kestim.
Aha. Şeyi buldum abi. O fili.
Şimdi hı, neredesin?
Saldırayım mı?
Bana yerini söyle geleyim yanına.
Bakayım hemen. Domuz kral var ya. Domuz kraldan hemen soldaki yolu takip et.
Ha.
Daha sonra yukarı doğru bir yol çıkıyor. İlk yukarı doğru çıkan yolun dibindeyim. O yolu takip et.
Tamam korkutma file.
Yok. Seviyorum.
Domuz kraldan sola doğru gidiyorum.
Aynen sola doğru git. Daha sonra bir patika yol seni yukarıya doğru çıkarıyor. O yolu takip et. Görürsün zaten beni.
Gördüm. Hı hı.
Aynen geldin haritada.
Aynen. Dur. Hah pano
Sırt çantası yapamıyoruz değil mi? Bilim
5 kere
flütü de burada.
makinesi olmadan.
vuruyormuşuz.
Kime vuruyorum 5 kere? Vur.
Buna 5 kere vurup kaçıyormuşuz.
Vur. Vur vur vur. Oğlum niye vurmadın lan? Dur öbür tarafına geçeyim.
Abi bastım, vuramadım.
Öbür tarafına geçeyim.
Bir de bu gece uyuyormuş.
Sıkıştıramayız yoksa. Evet. Bekle. Bekle. Şimdi sen ona vurmaya git.
Heh.
1, 2,
Şu an o kadar güçlü müsünüz onu öldürecek kadar?
Of.
1, 2, 3. Aha öldü.
Öldü bile.
Okey. Öldü mü?
Aynen.
Evet. Oğlum etleri bana bırak lan.
Süper.
<laughs>
Oğlum ben et dışında başka bir şey yemiyorum.
Al abi bir tane. Al bir tane daha vereyim sana.
Vah.
Ha, senin karakter Viking'ti değil mi?
Al acıdım bir tane daha. Şu tavşanları
Aynen. Ben et dışında başka bir şey yemiyorum.
Benim de et yemem lazımdı ama.
Şimdi bak ne yapacağız biliyor musun? Bir mekan bulalım. Oraya evimizi dikelim.
Bana sağlam vurdu yalnız ha bir tane.
Bir şey olmaz. Büyüyünce otursun. Oo, burası yemiş cenneti. Güzel.
Büyüyünce unutursun derken.
<laughs>
Balık, olta. Ben balık tutmak istiyorum, olur mu?
Olur. Nereye yerimizi kuralım?
Yani fark etmez.
Ağ lazım ya.
Bufaloların yanında olur. O kralın yanında olur. Orası şey değil mi?
Ha, bak şurası iyi bak.
Wow.
Burak.
Kuş peşime düştü.
Neresi abi?
Şurası.
Abi ben anlamam. Siz zemini hazırlayın bana, malzeme söyleyin gideyim bulayım ben.
Tamam. Bir dakika kardeşim. Ben şu ateşi bir yakayım hele.
Abi arı kovanları buldum gene. Bayağı var. Sanırım.
Güzel.
Şimdi ben ateşi kuruyorum buraya.
Burası güzel mi?
Aha.
Yukarısı kapalı mı?
Ağaçları keseceğiz.
Tamam, ben ormancılığa başlayayım.
Kurdum.
Sonbahardayız şu anda değil mi? Allah, önümüzde kış mı var?
Aynen.
Ama daha var yani kışın.
Aynen.
O kalan parçayı kürekle mi şey yapıyoruz?
Şimdi odun lazım bana. Bir de taş lazım.
Taş hiç yok ya.
Hiç mi yok?
Hı.
Bir tane taş lazım lan.
Abi az önceki çöl bölgesinde taş yok muydu?
Hiç yok.
Ya orada yakınsa oradan alabilirsin direkt.
Odun kaç tane lazım?
Şeyim yoktu.
Ha, çakmak taşı.
Aa,
Çakmak taşı var. F vurmuyor muydu yakındaki düşmana?
F. F.
F değil mi?
Evet.
Basıyorum vurmuyor.
Şimdi ben çukuru yaptım buraya.
Aslında ben mouse'la işaretlesem onu. Olmaz mı? Daha iyi olmaz mı?
Neyi?
Mouse'un sol şeyi var ya, iki tane farklı tuşu. Onlardan birini F yapsam daha iyi olmaz mı?
Aa, panın flütü burada. Güzel.
Aha burada altın şeyi var. Dur bana onu parçalayayım.
Normal taş lazım bana. Bir tane kazma yapabiliyor muyum?
Şunu bir bırakayım.
Yapabiliyorum. Sende dal var mı Burak?
Çiçeği yerim. Efendim abi?
Dal var mı dal?
Dal mı var?
Bana versene hepsini.
Bir saniye abi, şu taşı parçalayayım. Heh.
Ben yola çıkayım.
Kemiklerini de dikenlerin olduğu bir biyoma geldim.
Abi taş var. Şu havucu da yiyeyim de.
Kaç tane var?
3 tane çıktı taşın şeyin içinden.
Tamam ver bana abi.
Bir tane altın var.
Tamam onu da ver bana.
Burada kurtlarla ilgili bir şeyler hatırlıyorum yani. Gireyim mi bu biyoma?
Kurt 10. gündemine geliyor.
Neredesin abi?
Burada şey var bir tane.
Buradayım bak, ateşin yanındayım.
Kemiklerin olduğu bir yer var.
Taşları bıraktım.
Bol bol ver abi.
Başka ne istiyorsun?
Tamam.
Çölün içinde.
Bakayım hemen. Tamam. Yeterli. Hop.
Şu etleri pişirsem hepsini.
Aşınmış kaya parçaları da var burada. İlginç, ben bu biyoma ilk
Dal var mı dal?
Abi etleri bozulmaya yakın şey yapmamız lazım
kez geliyorum.
Pişiriyorsun.
değil mi?
Aynen aynen. Dal var mı dal?
Aa, keçiler buldum.
Aa şu şeyi açayım. Bilim makinesi mi kurdunuz?
Hı.
Paketimden bakalım ne çıkacak. Açılıyor.
Ne çıktı?
Vay, uzun eldiven. Şimdi kullan.
Kostüm falan mı çıkıyor?
Aynen.
Hani server'ın başına giydirebildiğimiz şeyler.
Aynen eldivenini taktım şu
Aynen.
O
anda.
Şu anda giyebilirsin.
güzelmiş.
Ben şu saldırmayı ayarlayayım ya şu ateşin dibinde gece olmuşken. Murat abi sönmez değil mi bu ateş?
Sönebilir. Odun var mı?
Var. Atayım ben birkaç tane.
Ulan hiç üzerinde odun yok lan.
Al vereyim sana birkaç tane.
Oğlum niye öyle tek tek atıyorsun ya?
Yeşil mantar akıllı
Hepsini mi atacağım?
He.
iyileştirir mi?
Yeşil mantar pişirip yiyeceksin.
Sayıyı belirleyip nasıl atabilirim?
Tamam.
Biriktir diyor. Ha.
Mesela yan tarafı et yarısını alırsın.
Aynen tamam.
Şimdi ben yola çıkacağım. Serdar turu tamamlayıp seni bulacak zaten.
Abi siz bir devam edin.
Kıyıdan gelirse.
Yok, kıyıdan geliyor.
Şu mouse'u bir ayarlamaya çalışayım.
Şu anda geldiğimiz yerin bayağı güneydoğusunda kaldım ben.
Burak, boş durmaman lazım abi.
Efendim abi.
Saman, ne bileyim işte odun.
Abi gece yarısı şu an.
Hepsini topla. Biliyorum. Hepsini topla. Odun, saman.
Gündüz oldu mu?
Sen buralarda kal, tamam mı?
Gündüz oldu mu abi?
Oldu. Ben gidiyorum yola.
Bir saniye.
Hakkınızı helal edin. <laughs>
Helal olsun abi.
Helal olsun. <laughs>
Oyunun dosyası.
Aha, ben de o filizinden buldum.
Onu bensiz kesemezsin.
Tamam, seni bekleyeyim mi burada?
Yok canım, ben ta neredeyim sen neredesin?
Ha, haritadan görebiliyor musun nerede olduğumu?
Yok göremiyorum. Allah bilir neredesin.
Ha.
Bir de E'ye Q'ya basmayın ki yönünüzü kaybetmeyin.
Ha yok.
Şunu F yapayım ya.
Standart kalsın.
Vuruş.
Ben şu anda şey bir yerdeyim, böyle kaktüsler, kaya parçaları falan var.
Map. Map şey miydi abi? M'ye basınca mı map oluyordu?
Aynen. M.
M. Başka kısa yol tuşu var mıydı?
Hmm.
F var. M var. Başka? Tamam herhalde ya. Ben bir bakayım.
Aynen, tamam, iyi oldu bu ya. Düşmana vururken yan tuşla. Benim boş durmamam lazım. Bu fidanları sen mi diktin abi?
Evet. Onlar büyüyünce.
Abi bir şey soracağım bu arada.
Heh,
Şey var bir tane karakterimin sağ tarafında bir derece yazıyor. 32 derece falan, 31 derece, 30
evet.
Hava
derece.
Evet.
sıcaklığı.
Evet.
Hissettiğin sıcaklık herhalde.
Ha.
Aynen.
Sizlere aynısı mı yazıyor şu anda? 30'lar civarı.
Evet. 31. Bende 31 yazıyor.
Ha. Biyoma göre değişmiyor yani. İklime göre.
Aynen.
Olacak.
Serdar, odunsuz kalma.
Kediyi öldürdük ya, yazık.
Ne?
Odunsuz kalma.
Yok yok, odunum var. Bayağı odun kestim ilk başta.
Tamam. Çalısız da kalma.
Benim şu...
Neysiz?
Çalısız ve samansız.
Ha, onlar da tam. Zaten kenardaysa hani yolundan sapmayacaksam önümde ne varsa topluyorum.
Bu fil hortumu ne işe yarıyor abi?
Aynen. Abi o fil ortamı hayvan gibi doyuruyor ya da işte mont yapıyorsun onun.
Mont yapmak daha mantıklı değil mi?
Aynen.
Küçük ağaçları kesmeyelim değil mi?
Yok, küçük ağaçları kesme, büyükleri kes.
Bu domuzlara et verirseniz arkadaşlar sizin istediklerinizi yapıyorlar.
Aynen.
Yardım ediyorlar size.
Evet.
Ama şu anda et veremem. Ben açım.
Ama sanırım çok fazla et verince şeye dönüşüyorlar. Kurt domuza dönüşüyorlar.
Evet.
Öyle bir şey de vardı. Kozalakları ne yapalım şu anda? Onu da pişirip yiyebilirsin değil mi?
Kozalakları
Yok.
pişirip yiyebilirsin de yeme.
Ne?
Bu şey bir tane ağaç var.
Çam kozalaklarını yiyebiliyor muyuz?
Yuvarlak ağaç.
Hayır.
Bilmiyordum.
Onun değil. Öbür ağaçların.
Bir birch nut diye bir şey yazıyor.
Ha.
Abi ben ne yapayım şimdi? Mal gibi dolaşıyorum.
İşte şey saman topla, taş topla.
27 tane saman. Tamam, biraz keşfetmemiz lazım ya. Taşları falan bulmam lazım benim.
Tamam keşfederiz. Ben keşfediyorum. Siz üssü kurmaya hazırlanın.
İşte kurabilmemiz için şeyleri bulmam lazım.
Yeri bulduk.
Ne onun adı? Hmm,